Sevgili izleyicilerim, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu videoda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen iki hadisi şerifle Cenab-ı Hakk'ın tevbe eden kulundan ne kadar memnuniyet duyduğunu, ondan ne kadar hoşnut olduğunu anlatan o iki hadisi şerifi aktaracağım. Önce tevbenin manasına şöyle kısaca bir göz atalım. Tövbenin sözlük anlamı dönmek demektir. İşlenen günahtan vazgeçmek manasına gelir. Başka bir ifadeyle yapılan bir günahı suç olduğunu bilerek ve onu yaptığından dolayı pişmanlık duyarak terk etmektir. Tevbede önemli olan yapılan fiilin çirkinliğini bilmek ve ondan iğrenerek vazgeçmektir. Bir daha yapmamak için bütün gayretini kullanmak demektir. Ama insanoğlu yine de günah işleyebilir. Ve tevbe kapısı ölene kadar açıktır. Her zaman tevbe edip pişmanlık duyup Allahu Teala'dan af istemelidir. Şimdi hadisi şeriflere geçelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetkarı olan Ebu Hamza Enes İbni Malik el-Ensari radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kulunun tevbe etmesinden dolayı Allah Teala'nın duyduğu memnuniyet, sizden birinin ıssız çölde kaybettiği devesini bulduğu zamanki sevincinden çok daha fazladır. Müslim'in başka bir rivayetinde Cenab-ı Hakk'ın bu memnuniyeti daha açık bir şekilde şöyle ifade edilmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Herhangi birinizin tevbe etmesinden dolayı Allah Teala'nın duyduğu hoşnutluk, ıssız çölde giderken üzerindeki yiyecek ve içeceğiyle birlikte devesini elinden kaçıran, arayıp taramaları sonuç vermeyince deveyi bulma ümidini büsbütün kaybederek bir ağacın gölgesinde uzanıp yatan, yani artık ölümü bekleyen kişinin derken yanına devesinin geldiğini görerek yularına yapışan ve aşırı derecede sevincinden ne söylediğini bilmeyerek Allah'ım sen benim kulumsun, ben de senin Rabbinim diyen kimsenin sevincinden çok daha fazladır Buyurmuşlardır. Görüldüğü üzere Cenab-ı Hak kendisine dönen, tevbe eden, kendisinden af ve mağfiret dileyen kuluna karşı Allahu Teala'nın memnuniyetini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde tasvir etmişlerdir. Cenab-ı Hak kendisine yönelinmesinden, kendisine dönülmesinden çok memnun olmaktadır ama kötülüklerin işlenmesinden ise hoşnut olmamaktadır. Cenab-ı Hak cümlemizi tevbe eden, tevbesinde ısrarcı olan, tevbesini bozmayan samimi, ihlaslı kullarından eylesin. Cenab-ı Hak ibadetlerimizi ve dualarımızı makbul eylesin. Amin.